Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Mini serimizde The Curious Expedition'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Mikrofon kötü, onun farkındayım. Yani özellikle kulaklıkla dinleyen arkadaşlar biraz bazı anlarda cızırtı ve robotik ses duyuyor olabilir. Ancak kaliteli masaüstü mikrofon alacak param yok. Olsa da açıkçası almayı düşünmüyorum. Çünkü şu anda bu videoları tamamen hani kendime iyi geldiği için çekmek istiyorum. Öğrencilerim izlesin diye çekmek istiyorum. Bir de zaten bahsettiğim gibi etrafta beni tanıyan insan gördükçe hani bazı insanları mutlu edip hayatlarında ufak bir anı olarak kalabildiysem ne mutlu bana. Daha fazla insana bu şekilde ulaşmak istediğim için çekiyorum ama sonuç olarak önemli olan şu anda gerçekten benim keyfim. O yüzden çekiyorum bunları. Zaten yeterince açıklamasını yapmıştım. Webcam mikrofonunu kullansam fan sesi duyacaksınız, arkadan sürekli gürültü gelecek. Onun yerine en azından daha kaliteli ses engelleyen mikrofonu kullanıp sadece hani tek derdiniz benim sesimdeki bazen gelen işte kulaklıktan kaynaklı cızırtılar ya da işte tiz seslerde olan patlamalar olsun diye düşündüm. Dediğim gibi yani mikrofon alacak param olmadığı için bu konuda yapacak bir şey yok. Zaten hani montaj yapmayı bilmediğim için ve yani öğrenmek de istemediğim, zaman ayırmak istemediğim için masaüstü mikrofonları falan bana biraz zor geliyor. Daha çok hani böyle direkt headset'teki mikrofonları kullanmak çok daha kullanışlı. Keza zaten mekanik klavye falan kullandığım için masaüstü mikrofonlar onlardan da çok ses alacaktır. Hani işte üşenmeyip buraya bir sistem kurmak falan filan çok masraflı, yorucu işler oluyor. Böyle bir şey yapmaya hiç niyetim yok, üzgünüm. O yüzden tahammül edebilen izlesin, edemeyen de ne yapalım? Alınmaca gücenmece izlemiyor, izleyemeyecek gibi ise izleyemesinler. Kimse mecbur değil ses, yani kulağında kötü seslerle yaşamaya sonuçta. Kamp bulduk yine. Kampımızı inceleyelim. Ha evet, kadının kocasını bulduk, kaya kocasını. Şimdi bu kaya kocasıyla ilgili bir sıkıntı var. O da şu ki kendisi bir yamyam. Doğada uyuyacak olursak bizim adamlarımızı yiyebilir. Öyle bir tehlike var. Bu da ırkçıymış. Irkçı olduğu için mesela bunu sevmiyor. Pis ırkçı diyoruz. Ayrıca viski içine daha fazla şey veriyoruz. Aslında İskoç askeri kötü. İngiliz askeri çok daha iyi yani. Şey, eğer hani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Herkesin alkolik olmasını önemsemiyorsanız İskoç askeri çok iyi. Bol bol viski bulabiliyorsunuz. Çünkü viski içtikçe aldığınız sanity'yi arttırıyor bu asker. Ancak öyle bir durumunuz yoksa ve Hani istemiyorsanız içki içmesini milletin, o zaman İngiliz askerleri şansınıza denk gelirse savaştıkça size sanity arttırıyor. Çok da faydalı bence o. Bu da stealth'inizi artırıyor. Dolayısıyla o hayvanların yanından geçerken size saldırmalarını engelliyor, azaltıyor. Ben oyum yerli kardeşimizden yana. İskoç askerini sevmiyorum. Hani kalabalık olsun, zar olsun diye <laughs> aldım şu anda yanıma sadece. Ups, ilerleyelim bakalım. Güzel günler görelim, güneşli günler. Şuraya bir gidelim. Ve yine dinlenme yeri bu. Bak burada dinlenirsek mesela şimdi bizi kıtır kıtır yiyebilir. O yüzden dinlenmesek daha iyi sanki. Leave diyelim. Explore etmiş oldum ki şurası artmış olsun. 167 oldu. Bir çikolata götürelim. Yukarıda. Orada bir yer. Bu moskitodan, yani sivrisineklerden hastalık kapabiliyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Ama gideceğim oraya çünkü muhtemelen orada fil mezarlığı falan var. Ha yok. Kasaba. Mesela kasabadan bunu da arttırabilirim. Yani yamyamlığı da arttırabiliyorum. Kasaba değil pardon, kulübeden. Ama yamyamlıkla uğraşmayacağım. Bunun yamyamlığıyla uğraşmayacağım. Bir de şey var. Şimdi bakayım World Creation, Target Teleportation. Target Teleportation'ı alalım. Evet, bir yemek verdim ama önemli. Bu bir yere ışınlanmanızı sağlıyor. Seçerek ışınlanmanızı sağlıyor. Rastgele ışınlanmanızı sağlayan var. Bir de onu almayın. Neyse. Abomination diye bir şey var. İğrenç böyle içine iblis kaçmış bir yaratığa dönüşüyor adamlarınız. Ya da dışarıdan bulabiliyorsunuz ya da adamınızı dönüştürebiliyorsunuz ya da şansına dönüşebiliyor falan, böyle bir durum var. Dönüştüğü zaman otomatik olarak yamyam olarak başlıyor ve sizi yemeye başlayıp size saldırabiliyor. Bunun olmamasını istiyorsanız ya bu Abomination hep kullanmak istiyorsanız böyle bir kulübe bulup Abomination, yani yine hızlı konuştum pardon. Böyle bir kulübe bulup Abomination'ınızın şu Cannibal özelliğini kaldırmanız gerekiyor. Öyle yaparsanız Abomination'ı güzel güzel kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim kesinlikle. Bir dakika, ben burada bir kamp kurayım mecburen. İyi, kimseyi yemedi. Kimse yemedi. Şu an kendi kendilerine anılarından falan bahsediyorlar. Sıkıntı yok. Bir daha uyumam lazım. Evet, yine bir şey olmadı. Çok güzel. Artık rahat rahat gidebilirim. Bu uyumanın tabii size gün kaybettiriyor. Gün kaybettirince buradaki diğer rakipleriniz hedeflerine ulaşmak yolunda daha fazla aşama kat ediyor. Dolayısıyla sizin de Hani hızlı gitmeniz lazım aslında birinci olmak için. Ya da çok fazla malzeme toplayacaksınız. Sonuncu bile olsanız o kadar fazla şey satacaksınız ki ya da bağışlayacaksınız ki daha doğrusu şöhretiniz artsın. Mesela mumyalar en fazla şöhret getiriyor. 100 şöhret getiriyor her biri. Zaten birinci olunca işte 200 şöhret geliyordu. İşte ilerleyen safhalarda 3 tane mumya bulsanız sonuncu olsanız bile geçiyorsunuz birinciyi. O hesap. Pick up camp demeyi unutmamanız lazım. Gideceğiniz zaman kamptan. Çünkü işte sıkıntılı olabilir yani. Kamp orada bırakırsanız geri dönüp almanız gerekir ya da hiçbir şey yapamazsınız. Direkt buraya girsem mi altın piramidi bulmuşken girmesem mi? Bence girmeyeyim daha iyi şu anda. Agrosunu almadık, güzel. Biraz daha keşif yapmak istiyorum. Hani bir şey bulabilirsem de. Zaten teleport olma şansım olduğu için şu anda buraya ışınlanabilirim istediğim zaman. O şeyi kullanarak. Aha. Bir yer bulduk gibi. Hadi bakalım. Bir gece daha uyuyalım. Bağırıp çağırmış bu eski maceracı, kafayı yemiş. Pardon, bağırıp çağırmamış. Bağırıp çağırmış da kafayı yememiş. Bize gaz vermiş. Gaz vermiş. Her şey bitmedi. Umudunuzu kaybetmeyin falan demiş. Şimdi şuna saldırmamız gerekecek mecburen. Tamam, dinlendik hadi. Atak. Şimdi hem shield hem damage veren şunu yapalım. Aim shot verelim. Tüh, bir şey çıkmadı buradan. Neyse. <sighs> Çok kişi yaralanmazsa sıkıntı yok. Yine cutting riposte. Şu kalsın. Ah be, gelmedi ya. Gelmedi. Baya kötü oldu bu zarlar. Neyse. <laughs> Yamyam amcayı bayağı bir mahvetti orada. Kaplan. Heh. Aim shot'ta işini bitirdik. Kaplan derisini aldık. Bu da para edecek. Şunu zaten kullanırız. Şimdi bunları götürelim. Evet. Village'a geldik. Village da iyidir. Zaten şu an standing'imiz de iyi. Recruit diyemiyoruz şu an çünkü bizden bir şeyler bekliyor. Bakın böyle beleşe şey vererek, bir şeyler vererek standing'inizi artırabiliyorsunuz. Ama recruit yapmayacağım çünkü şu an yaparsam zaten bizde kalmama riski çok yüksek. Şu an için bir anlamı yok ama Buraya bakalım. Biraz ip alayım diyorum. Çünkü iplerin şöyle bir faydası var. Bataktan geçerken hızlı geçmenizi sağlıyor. Elimde bulunması iyi olacak. Continue diyelim. Şuraya gidelim bir de. Belki buradan işe yarar bir şey buluruz. Bulamazsak zaten şu kadın gitmeden ve bulduk. Evet. Explore diyoruz. Fil mezarlığı. Fil dişleri 60 paraya satılıyor ana vatanımızda. O işe yarayan bir şey. Aynı zamanda bu kelebekleri topladığınız zaman da o da beşer onar size fayda sağlıyor. Bakın ipler burada işe yarıyor işte. İyi geldi az önce. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama bu kadar yeter çünkü buradan pek bir şey bulabileceğimizi düşünmüyorum. Yani bir shrine vardır illa ki şurada bir yerde ama iki seferde shrine bulamıyorum enteresan bir şekilde. Şuraya ışınlanalım, explore diyelim ve gidelim. Yine birinci olduk. 200 bonus şöhretimizi aldık. Bu da 120'ye çıktı Golden Pyramid'den bulduğumuz. Çünkü her expedition'da biraz daha iyi şey geliyor. Şimdi bir şey alacağız. Black Market Protector Waterproof. Alçak sulardan geçerken daha hızlı gitmenizi sağlıyor bu. Bunu alacağım. Çünkü Black Market aslında etkili ama Black Market daha fazla silah falan çıkmasını sağlıyor aradaki ekipman alma yerinde. Benim zaten silahım olduğu için ihtiyacım yok ama siz başka bir karakterle oynarsanız mutlaka Black Market'ı gördüğünüz yerde alın çünkü şey çok önemli. Silah çok önemli. Silahınız yoksa çok zor savaşırsınız eğer çok savaşmayı planlıyorsanız. Yani savaştan kaçmayacağım diyorsanız lazım. Şimdi sat, keep, keep, sat, gift. Yine ikinciyiz. Pek iyi gitmiyor ama hayırlısı bakalım. Strange Jungle, garip orman, The Unseen Jungle. Burası daha büyükmüş mesela. Buraya gidelim. Daha zor. Buradan gidişimiz olur, dönüşümüz olmayabilir ama burayı deneyeceğim. Start Expedition diyorum. Former Adventurer'ı verdik yani kocasını kadının. Ödülümüzü aldık. 150 para verdi bize. Bunu kabul etmeyeceğim. 80 günde bitir diyor maceranı ama çok büyük yere geldik. Burada 80 günde devre alem yapmamız çok zor. Hani 80 günde devre alem diye bir kitap vardı ya, ona gönderme yapıyor burada. 80 günde gidip keşfetmemiz ve gelmemiz çok zor. O yüzden bunu kabul etmeyeceğim. Boş yere, çünkü beceremezseniz yine reputation kaybediyorsunuz. Hiç gerek yok. Kaybetmek istemiyorum şu paraları. Birini alabiliyoruz. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bakın British Soldier geldi. Evet, British Soldier geldi. Scottish Soldier'ı bırakıyorum çünkü British Soldier iyiydi. Dediğim gibi. Şimdi Animal Improvement buraya 100 basalım. 150 yokmuş, 140 varmış, basamadık. Purchase Equipment diyelim o zaman, tamam. Şimdi bir kere Climbing Gear alıyoruz. Tırmanmamıza yardımcı oluyor. 5 tane şundan alalım. 10 tane bundan. Bundan ucuz. Bunların hepsini alabiliriz aslında.
İki tane de viski alalım çünkü içmemiz gerekebilir. Yani ya da almayalım ya. Viski içmeyeceğim abi. İçmeyeceğim yani. Kararlıyım. Çok savaşa girdiğim için bunları alıyorum. Bunlar önemli. Şu mermiler de savaşta kullandığınız zaman ekstra size bir saldırı zarı sağlıyor. O açıdan biraz önemleri var. İki tane de hadi torch alalım. Mağaralara girersek lazım oluyor çünkü. Ve yine set sail demeden bu sefer dark sürmüş olan bölümümüzü burada bitiriyorum. Tadımlık bölümler bunlar işte bu şekilde. 3. Expedition'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.